Merhaba arkadaşlar, bugün hep birlikte yüz bir Okey Plus oynayacağız. Üçümüz bir takımız ve tanımadığımız kişilere karşı oynayacağız.
Korksunlar bizden.
Yani bence o kadar korkacakları bir şey yok.
İyi el gelirse korksunlar.
Aynen.
Çünkü yüz bir Okey Plus'ta bayağı rekabetçi bir ortam var. Çok iyi oynayan insanlar var. Siz arkadaşlar indirmek isterseniz aşağıda linki bulabilirsiniz ki aşağıda bir link daha var. Ona tıklarsanız da Ramazan ayı boyunca on bin çip alıyorsunuz direkt.
F. Çok iyi.
Ee, şimdi biz üçümüz beraber oynayacağız. Eğer, ya üçümüz beraber bir takım olarak oynayacağız.
Evet.
Biz kazanırsak kazanıyoruz. Kaybedersek de kendimizi cezalandırıyoruz daha iyi motive olmak için. Elektrik yiyeceğiz. Üçümüz beraber. Kardeş kardeşe.
Mükemmel motivasyon.
Mükemmel gerçekten.
Bence mükemmel motivasyon. Bu arada
Mükemmel motivasyon.
Niye yeniliyoruz ya?
ee, o abi yenilmeyeceğiz işte. yüz bir Okey Plus arkadaşlar e, okey gibi ama okey'den farklı ilave kuralları var.
Aynen ya, okey gibi, okey gibi seri yapıyorsunuz ama yüz birde elinizdeki serilerin toplamı yüz bir olması lazım ki açasınız.
Evet. Evet, aynen öyle. Ve ayrıca da e, çok eğlenceli bir hale getiriyor bu olduğu için.
Aynen öyle.
Şimdi istiyorsanız bir
Bayağı keyifli hale geliyor.
Şimdi oynarken daha iyi göreceksiniz zaten.
başlayalım mı? Aynen öyle. Hemen başlıyoruz. Arkadaşlar buradan bir şimdi oda seçelim. Şöyle.
Gel kanka şimdi bir dakika. Burada
İddialı değil, bir dakika.
Evet.
Biz sabırsızlar.
sabırsızlarız kanka.
Tek yardımlı katlamasız.
Heh, şimdi burada otur.
Otur.
Otur abi. Heh, tamam oturduk.
Otur. Tamam.
Süper. Bir el katlamasız, katlamasız şu.
Kimler varmış? Ha.
Katlamalı oyun olunca mesela biri yüz bir açtı ya, sen yüz birin üzerine açmak zorundasın.
Evet.
yüz on açtı, yüz on bir açmak zorundasın.
İşi zorlaştırıyor ama
Bunda öyle değil.
Aynen.
bir tadı var onda ama biz şu an katlamasız oynuyoruz.
Bizde sıra değil. Çok güzel.
Kimler varmış?
Aa, bizim el açık.
Wow, zaten yüz on dört ya Melih.
yüz on dört el açık Melih.
Aa, yüz on dört çok iyi gelmiş ya.
Süper. Süper.
Dursun Bey var, merhabalar. M
Kim var?
O
iki yüz elli üç bir
Misafir,
misafir.
şey, misafir var.
misafir var.
Bir de Hozan var. Ben bir Dursun Bey'e hediye yollamak istiyorum.
Ciddi misin?
Vallahi eğlence. Ee, biberon ayıp olur.
Saat yolla. Ayıp olur.
Ayıp olur şimdi.
Alkış.
Alkış gönder ya.
Alkış gönder ya.
Da- davul yolladım abi. Ha sıra bizdeymiş bu arada. Seri açayım mı?
Aç aç.
Aç gitsin ya.
Acaba ha, taş çekeyim önce.
Ama yerden taş çek.
Seri açıyorum abiler.
Aslında altıya alabilir misin? beş altı yedi yapardık ya.
Evet ya. Geçti artık.
Neyse geçti artık.
Heyecanlandı.
Tamam.
Geçti.
Heyecanlandı.
Şimdi şuradan bir tane yaramayan taşı atalım.
Bir bir.
Bir mi abi?
yedisi aynen. Biri at.
Küçük.
Bir.
Küçük.
Böyle üç kişi oynamak inanılmaz güzel oluyor.
Çünkü şimdi bu sahte okey beş yedi sekiz yapabiliyoruz. Yani altı bekleriz.
Ha, altıyı attığı için bir daha gelir mi?
Evet.
Onu düşünürüz.
Gelmez beş beş yaparız bunları da şöyle. Melih.
Abi
Arkadaşlar bu arada insanlar bu uygulamanın içerisinde günde bir saat zaman geçiriyorlarmış. altmış dakika.
ortalama.
Ortalama altmış dakika zaman geçiriyorlarmış.
Ben bir tebrikler, selamlar demek istiyorum ya.
Gönder.
Melih sosyal ya.
Gönderiyorum. Ben sosyalim abi. Ha, sen de sosyal misin?
Ama o oyunun olayı da bu.
Oyun, oyun da sosyal abi.
Aynen öyle.
Sosyalleştiriyor abi.
Şimdi ne yapayım beyler?
Dur kaç geldi bir dur.
üç attı o var zaten bizde şu anda.
Alayım mı ortadan abi?
Ay çek kanka.
dokuz oldu.
Al dokuz.
sekiz dokuz. Seri dizeyim mi? Bakalım ne olacak? Hiçbir şey olmaz.
Hiçbir şey yok.
Çiftte de bir şey yok.
Bence ikiye at gitsin.
iki iki. Siyah iki.
iki.
Hah, sal gitsin.
Attım gitti. A S.
Bak. sekiz dokuz şu sekizi de çek istersen Melih.
Aleykümselam.
Ha? Bir daha söyle.
sekiz.
Neyse ya, gelirse şey yaparız. üç altı göz bakıyoruz buraya.
Ya bak şimdi şöyle dizdiğin zaman elini rahat hissedersin. Tamam böyle ayrı.
Ben ben rahatım zaten abi.
Diyelim altıya almadık ya buradan. Şöyle.
Tamam anladım anladım dur. Şöyle.
Aynen görelim.
Diyorsun. Tamam.
Şimdi biri de el açtığında biz elimizde oraya yarayan taşlar varsa onları işleyebiliyoruz.
Onları işleyebiliyorsun.
Tak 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 tak.
Sıra bize geldiğinde.
Aynen öyle.
Zaten oyunun hikayesi bu.
Şimdi sıra bizde, ne yapayım? Üçlü işim yok. Ortadan çekeyim yine.
Yok.
Çek.
Aynen ortadan çek gitsin.
Çekiyorum abi.
yedi. Ah yedi
O
yedi sekiz dokuz var.
sekiz dokuz serimiz oldu.
yedi, sekiz, dokuz ne yapalım?
Bence seriyi yapıştır.
Seri aç.
Seri açayım mı?
Aynen yapıştır.
Aynen.
on ikiyi de at gitsin bence.
on ikiyi de atayım gitsin.
Evet.
Aha açtırdı Serdar. on iki attırmayacaktı.
Abi on ikiyi niye arttık?
Yok bir şey olmaz.
Bak açtı abi adam.
Abi elimizde büyük sayı kalsın istemiyoruz abi. Geri bırakır onu, geri bırakır onu.
Abi ama nereye bırakacak? dokuz el var.
Bırakır bırakır.
Aman be.
Bırakır bırakır. Bak bırakacak bırakacak.
Ya şu olayı Melih yapsa.
Ben
Al bıraktı.
Bırakmadı.
ben Hozan Bey'e maş,
Kaçla açtı adam?
Nazar boncuğu gönder, evet.
maşallah nazar boncuğu yolladım bir tane.
Kaç taş açtı?
Kaç kaç açtı?
Bakamadım o sırada nazar boncuğu <laughs> yolluyordum.
yüz kırk beş ile açtı abi de. Adam çok iyi açtı.
Aç. Melih bu oyun bizde.
Niye bir bir teşekkür yok ama niye bir teşekkür?
Sen şey yapma, endişelenme. O bak al beşi, al beşi, al.
Al beşi, al beşi. Çekme,
Aa,
Dur!
çekme, çekme ya.
çektim bile.
Abi
Çekme ya.
Niye çektin? Neyse işle onları, işle. İşler taş çektin Allah'tan.
Abi ya.
Aynen.
İşte ya.
İşledim abi, tamam kızmayın bana.
Ben karışmıyorum abi, hangisini atarsan at.
Ha? Ne?
Vallahi ben karışmıyorum.
Ben de karışmıyorum, aç ya.
Abi beraber cezaydı, saçmalamayın ya.
Tamam.
Beraber laf
altıya at.
Abi dinliyorum, çok
dinlemiyorum kanki.
altıya at, altıya.
hızlı söylediniz abi.
altıya at.
yedi at.
Karar verin.
altıya at. yedinin yanına bir şey işler belki.
altı at.
Altıyı mı atayım?
altıya at.
Tamam.
<laughs> Ben de ne dedim şaşırdım.
Of. Amin amin diyor bak, nazar boncuğu yolladım diye. Evet şimdi bir de misafire bir şey yolladım. Ona bir şey yollamadım. Ona da.
Çikolata ver gitsin ya.
Ha? Yok ona.
Taç gönder, taç gönder.
Beyzbol sopası.
Taç mı?
Ha.
Taç ne?
Kralsın babında.
Flört istemiyorum, flört yollamak. Uyuma değil mi? Biberon yolu değil mi? Ayıp olur mu biberon yollasam?
Hiçbir şey olmaz.
Biberon yok.
Niye adam yazdı biberon gönder?
Misafir geldi biberon.
Aa, biberonu gördünüz mü?
Ah millet çat çat çat.
dokuz.
<laughs>
Al sana biberon.
Aç.
Çek abi.
Ne yapayım abi?
Çek, çekeceksin artık, ne yapacaksın,
Çek.
Tamam.
oradan beşleri kaçırdın.
Evet.
At e, sekizi işle. sekizi yere işle.
İş, taş işleyeyim mi?
Aynen öyle. Zaten beşi de salla.
beşi de sal gitsin. Bu oyun bizde.
Bu oyun bizim abi.
Abi dört dört kaldı.
Bu oyun bizim. dört kaldı. Bize geri gelmeyecek.
Yani direkt direkt açmazlarsa oyun bizde.
Bakalım ne olacak.
Hadi bakalım. O zaman ben bir şey daha yollayayım birilerine. Neyse şimdi çok heyecanlı yerde bir şey yollamayayım.
Aynen.
Ya onlar bize yollasın.
Aynen bir Vay!
Abi.
Oo!
Evet.
Bak on iki atmasaydık elimizde kalırdı.
otuz bin dolar mı kazandık?
Yani çip.
otuz bin çip kazandık.
İşte otuz bin dolar çip. otuz bin çip.
Aynen öyle.
Masadan ayrılabilirsin istiyorsan.
Güzel kazandık.
Masadan ayrılayım abi, evet.
Ayrıl, on bin dolarımı geri verdim.
Bu arada çok eğlenceliydi ya.
Çok güzel oldu. Abi çok iyiydi.
Ben çok müthiş sarıyor ya.
İşte bak bir de bilen insanla oynamak farklı.
Bu arada Melih'ciğim oyun içinde ses tonumu yükselttim heyecandan.
Siz daha iyi biliyorsunuz ya.
Kusura bakma kardeşim.
Yo dert diyor o şeyler. O zaman bir tane de e, ceza yemiyoruz.
Ama yok, senin elin de şanslı.
Aynen.
Bir yırttık.
Çok iyi oldu. Bir tane de eşli oynayalım istiyorsanız.
Hadi.
Oynayalım tabii ya.
Süper.
Evet arkadaşlar, şimdi eşli oynayacağız. Gördüğünüz gibi evet, eşli oturduk.
Tamam.
Nereye oturduk? Oturmadık ki.
Oturduk oturduk
Oturduk,
Oturduk mu?
tamam
buradayız.
Tamam.
bizde.
Ahmet.
Biz Ahmet'le miyiz?
Ahmet.
Ahmet Bey selamlar.
Merhaba Ahmet. Ahmet'e o zaman bir şey yollayabiliyor muyuz eşimize?
Merhaba de.
Hemen bir şey yollayayım ki ee,
Kolay gelsin de.
Motive olsun.
motive olsun. Bir biberon değil tabii. Kral insansın yolluyorum bir tane.
Alkış.
Oo evet, taç.
Taç. Aynen. Taç yolladık.
Bu arada elli bir daha şu anda olayımız.
O zaman havaya girmese miydik diyorsun.
Çift çiftlere bakalım.
Çift dizeyim abi.
Yani bir çift, tek
Yok çift yok.
Çiftte de hiçbir şey yok.
Seri seri diz.
çiftimiz var. Bence hiç şey yapmayalım.
Çek abi.
Ne yapalım abi? Çekelim abi.
sekiz.
Buradan shift dizince üçü, şu üçü.
Çiftimiz oluyor yavaş. Üçü at abi. Hayır hayır. iki
O üçü değil.
Yok, o dursun, o seri zaten.
iki iki.
iki. <laughs> Oy.
Allah'ım. Seri diz.
Tamam. Ne yapalım?
Üçü şu mavi üçü.
Bu mavi üçü atıyorum Fırat'cığım.
Hı hı. Evet.
Uygun mu?
Evet. Evet.
<laughs> Eyüp demiş. Ama ben İrem'e de bir şey yap.
Eyvallah.
İrem tanışalım mı? Demiş Barış. Ee, <laughs> olabilir.
El nasıl?
Sosyal bir oyun abi. Her şey olabilir.
El nasıl dedi.
El nasıl?
Elimizi sordu bize. Güzel.
İyi diyeyim. İyi, iyi, iyi.
İyi.
İyi. Eh.
Kırmızı on üç bekliyorum.
Eh.
<laughs>
Evet. E, biz ne yapıyoruz abi? Ortadan çekiyorum yine.
Beş attı. Çek kanka.
Çekiyoruz abi, çekiyoruz. on iki.
on iki on iki.
Oo, bir çift daha oldu Melih.
Çift daha oldu. Çift dizeyim abi. Şöyle.
Üç çift.
üç çift oldu.
üç çift oldu. Güzel. Ne yapıyoruz? Ne
Ee,
Bence yediye at abi.
atayım? yedi atayım mı?
Yok, yok, şurada bir yedi varmış.
var. Abi seri dizsene bir ya.
Neye atsak?
Seri dizeyim. on bire mi atsak?
Atma.
on bir atma.
Atmayalım.
At yediye at.
Dörde at.
Vakit gidiyor hadi.
Dört dört. Dörde at.
Attım abi. Ee, ben şimdi buradan bir Barış'a da bir şey yollayalım. Barış'a buket çiçek yollayayım.
Ayı gönderseydi. Ayıcık.
Evet.
O da bana kahve yolladı.
Oo, kahve geldi.
Vay kardeş.
İrem'e de bir şey yollayalım. Şimdi üzülmesin, herkese yolladık. İrem'e de sevimli ayı
Ayıcık yolla.
Ayıcık gönder.
yollayalım. Bak herkese bir şey. Ne güzel işte bak.
Sosyallik böyle.
Sosyallik böyle bir şey. <laughs>
Barış.
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Çekeceksin abi, çekeceksin.
Çekiyorum abi. beş.
beş.
Oh
beş, beş. Bu
İyi tamam, beşleri beş
beşliyiz.
güzel. beş seri oldu.
dedik. altmış altı oldu. Şu beşi atabilirsin artık
Bir beşi atayım mı? Şu beşi atıyorum.
At.
bence.
Tamam.
At.
Biz iyi gitmiyoruz ama şu an değil mi?
Evet, iyi gitmiyoruz. Umarım Ahmet iyi gidiyordur.
Teşekkürler demiş. İnşallah. Evet. Ee, Ahmet'e konuşalım biraz Ahmet'le.
Ahmet elini...
Ahmet Bey. Ahmet Bey. Sizin na- nasıl? Nasıl? Yazdık.
Neyi nasıl?
Ya el nasıl işte? Ne olabilir?
Bir attı indir.
O bir attı.
Ne atayım ne?
Çek.
Çek çek.
Tamam. E, yok.
Oo, keşke çifti bozmasaydık ha.
Çift. Bak çift dizersek.
Orada beşi attık ya.
Evet vallahi çifti niye bozduk abi?
Siz bozdunuz abi.
Seri diz, seri diz abi.
Ben mi bozdum?
Tabii.
Ne yapacağız abi şimdi? İyi bak yedi sekiz dokuz var şöyle.
Abi.
Gelir mi dokuz? Biz çok patates olduk ya.
altı taş kalmış. Bizim zor ya.
Yedi at.
Ne yapacağız?
Yedi at abi.
yedi atıyorum.
Hmm.
Bak atıyorum.
At at.
Tamam.
Açar o.
kırk dört diyor. O bizden beter oğlum.
Aa, bizden de betermiş.
Oh!
Patates olduk.
Vallahi tam patates olduk. Pat- patates var mı hediye?
Patates varsa bir yollayacağım vallahi dur.
İki kere gönderemiyor muyuz? Heh.
Yok.
Diyecekler.
Anlar mı acaba patates? Yok. Patates yokmuş zaten. Neyse. Evet. Kötü gidiyoruz.
Baya kötü gittik.
Gerçekten kötü gidiyoruz.
Ama işte el de biraz
El
Elde.
gelmesi
şanssız geldi ya.
Ama yani bu...
lazım ya.
Kaç? Üç çiftimiz var değil mi? Yok olmaz.
Evet. Zor. Çok zor.
Çok zor.
Bir taş da bitiyor. Bir tur daha bize gelmeyecek.
Ahmet bizi kurtarır mısın Ahmet diyeceğim de Ahmet de kötü.
Ahmet, Ahmet çok kötü. Bizden kötü Ahmet ya.
Herkes patates. Barış açacak sanki.
Biz bir okey çeksek.
Barış değil mi? Öyle bir şeyi var Barış'ın.
Yerden mi aldı?
Bak bak.
Ah, açtı.
Haydi yüz yirmi üç sayılık seri açtı. O açıyorum abi.
Aç abi.
Bir dakika dur, on bir attı. İşimize yarar mı?
dokuz.
dokuz. Ne yapacağız oğlum dokuzla?
O on bir de işe yaramıyordu. Açmıyordu.
Ne yapayım?
Melih artık on üç
At beni at.
Ha?
at ya da kaç atarsan at artık. Bir daha bize gelmeyecek zaten.
At ya artık.
Ah, niye ceza yedik?
Yere işleyen
Niye ceza yedik?
İşler taşı attı.
taşı attı. Vallahi ben bu elektriği yemem ha.
İşler taşı atınca ceza yiyorsunuz arkadaşlar.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Bunları söylemedik. İşler taş atmak, yanlış el açmak.
Bak orada ne güzel yardımlı da aşağıda kırmızı işaretli yer, şey var. Taş var.
Evet.
O
Atma diyor bana.
Ben bir şey söyleyeceğim.
diyor ki atma.
O on üçü at, ben direktif uyguluyorum abi.
Bu yere işler.
on üç at biri dedi. Sen dedin abi.
on üç at demedim ya.
Kim dedi?
Neyi atarsan at dedim ya.
on üçe on üç atsan da bir şey fark etmiyor. on üç at gitsin dedi.
Ha bak e dedi işte.
O zaman ikimiz de daha yüksek.
Ama bir şey fark etmiyordu yani.
Evet, Barış ve İrem kazanmış.
dört yüz dört olacaktık.
Biz
Masadan ayrıl.
Biz patates.
kaybettik. Masadan ayrıl.
Masadan ayrıl. Ayrıl o masadan.
Yani biraz üzüldüm, ne yalan söyleyeyim.
Çok üzücü oldu ya.
Ne yalan söyleyeyim, biraz üzüldüm yani.
Biz elektriği hak ettik.
Evet ve ve yani iyi de gidiyorduk bu arada. İyi de gidiyorduk ama
Birinden
İlk önce siz yiyin.
ke- kendime basacağım önce.
yırttık ama.
Ayarladım. Geliyor.
Tamam. Çok acıdı be. İşte sana ben basacağım. İşte yap yap.
Basılı tutma.
Tamam, bas tutmuyorum abi. Tutmuyorum.
Serdar'a verir misin?
Tutmuyorum.
Ben Serdar Bey'in.
Tutmuyorum basılı. Tamam al.
Ben Serdar Bey'in.
Tamam, tutmuyorum basılı. Abi hadi.
Sen kötü adamsın.
Tamam. Hadi hadi hadi. Tamam hadi abi hadi.
Bas Serdar.
Sizin yüzünüzden yendik zaten.
Hadi.
Arkadaşlar. Ee, bu arada aşağıda linkleri bulabilirsiniz. Ee, gerçekten çok eğlenceli, çok keyifli ve acayip sarıyor. Ee, hem indirimin linkini bulabilirsiniz aşağıda. Hem de aşağıda bir link daha var. Ramazan ayı boyunca çarpmadın abi. Çarpmadığını gördük.
Çarptım ya.
Çarptı abi, kendi kendini çarptı.
Abi Ramazan ayı boyunca e, oradaki linklerden on bin çip kazanabilirsiniz.
Çarptım. Işığı yandı.
E, çok eğlenceli, çok keyifli.
Evet.
Kesinlikle oynayın diyoruz. Bir videodan sonuna geldik.
Kesinlikle oynayın.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.